Oh vallahi ya. Harika bir kuru fasulyeydi. Yani dehşet güzeldi. Ulan ben vallahi böyle kuru fasulye görmedim ya.
Ayıptır söylemesi, çok güzel yaparım Bilal'cim. Bak ıslatırken içine bir kaşık sirke koyuyorsun. Tadından yenmiyor. Beğenmene sevindim kocacığım.
Kız yok, yapandan bahsetmiyorum. Seçenden bahsediyorum. Yani kendimden. Bak 16 tane kuru fasulye içinden tezgahta duruyordu. Bir an göz göze geldik dedim ha bu. Ha bunu istiyorum. Tezgahtar döndü dedi abi abi. Ya dedi sen nasıl o kadar fasulyenin içinden bir bakışta ispir olanını anladın? Ondan sonra da dedi ki abi sen gurme misin?
Ya baba, hayatımda senin kadar atanı görmedim ya. <laughs> Yok baba ya. <laughs>
Ben o gece bunun yarım olacağını anlamıştım.
Şaka yapıyor bir de ya. Alt tarafı markete girdi. Raftan bir paket kuru fasulye aldı. Üzerine ispir yazıyordu. Çıkarttı cebinden parayı verdi bu ya. <laughs>
Ulan ondan mı 6 tabak yedim moloz çuvalı?
Yedi. Yedi.
Ya düzgün konuş çocuklarına Bilal ya. Yemin ediyorum romantizm seviyen boy seviyenle aynı. Ya size ilişmeyin babanıza. Bilmiyor musunuz her şeyin en iyisini babanız bilir. Her yemeğin en güzelini babanız yapar. Bir tek hoşaftan anlamaz ama.
Hoşaftan anlamayan bir şey daha vardı ya. O neydi?
Ya tamam haydi. Haydi. İbrahim sen hemen kumandayı al, haberleri aç. Kızım sen de koş bir çay koy. Hanım sen de biraz meyve soy. Öyle güzel armut almışım. Armutla bir an göz göze... Neyse hadi sen kalk bir armut soy bize haydi.
Şuna bak. Soygun planı yapar gibi akşam planı yapıyor. Ya sen bizden her şeyin en iyisini istiyorsun da bir güzel laf söylemiyorsun bize bir gün Bilal'cim. Bu nasıl olacak acaba ya? Kalk kızım kalk. Babana armut soy da armudun en iyisini babanız yesin.
Tamam anne. Ya armudun iyisini yiyen bir şey daha vardı. O neydi ya?
Tövbe tövbe. Bak bu kız ya bana laf sokuyor ya da... Neyse şimdi. Mehtap. Ne o hareketler? He? Ne o? Kendi kendine bir tavırlar. Neye canı sıkın söyle halledelim ya.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 17'si.
Bugün günlerde ne günü?
Bugün günlerden ne günü? Kira günü. Yo, ben kirayı yatırdım. Ne günü? Ramazan da geliyor, o da değil. Kabotaj bayramı. Bayburt'un kurtuluşu desem ne olur bu olsun artık.
Eşantiyon ajanda gibi kocam var ya Rabbim ya. Sen her günü bil ama bugünün 25. evlilik yıl dönümümüz olduğunu bilme. Ya Rabbim, romantizm sadece dizilerde bulunan bir şey mi?
<laughs> Ama kızım niye öyle diyorsun ya? Ben de kuru fasulye aldım. O romantizmden sayılmıyor mu?
Ay aklımı kaçıracağım ya. Kız kapıya bak.
Tamam anne.
Sen de trene bak, bak, bak geçiyor. Öküz.
Aşk olsun Mehtap, öküz neymiş ya? Kızım 25 yıl oldu, 25. 25 yıllık bir evliliğin yıl dönümü kutlanmaz. 25 yıldır dönen bir şeyin neyini kutlayacaksın ya?
25 yıldır biz her akşam senin eve dönmene kıl dönmesi olarak kutluyoruz. Sana yemin ediyorum içerideki yorgan senden daha romantik. Hiç değilse her gece beni sarıyor, ısıtıyor yani gerçekten. Romantizm benim de hakkım ya.
Efendim hayırlı günler.
İyi günler, buyurun.
Sağ olun efendim, oturmayacağım, hiç zahmet etmeyin. Efendim ben belediyeden geliyorum. Hamza Şevki Topuz ismim efendim. Efendim, ne oldu? İsmimi komik mi buldunuz?
Tanıdık geldi. <laughs>
Çocukta bir gariplik var. Efendim, dediğim gibi ben belediyeden geliyorum. Efendim Bilal Bey, Mehtap Hanım.
Evet.
Evet.
Bugün sizin evlilik yıl dönümünüz mü?
Doğru.
Vay be, belediye bile hatırlamış. Sen hala, hala angut kuşu gibi bak. Ne bu efendim, he? Yıl dönümü kutlamayan öküz kocaların yerine artık belediyelerimiz mi kutluyor?
Mehtap.
Bu ne kadar saçma bir düşünce yapısı efendim. Niçin ben sizin evlilik yıl dönümünüzü kutlayayım lütfen? Efendim ben buraya bir yanlışı düzeltmeye geldim. Bilal Bey, bundan yıllar yıllar önce efendim, bugün sizin nikahınız kıyıldı, doğru mu?
Doğru.
Değil, değil efendim. Efendim nikah memurumuzun, sizin nikahınızı kıyan nikah memurunun belgeleri sahte çıktığından mütevellit kendisine kıymış olduğu bütün nikahlar ve dolayısıyla sizin de nikahınız geçersiz sayılmaktadır.
Nasıl ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi biz nikahsız mıyız?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani şimdi siz evli değil misiniz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani şimdi yıllardır bu adam benim annemle evlenmeden birlikte mi olmuş? <laughs>
Ulan bu adam dediğin senin baban, gerzek.
Beyefendi bir dakika, şimdi ne olacak? Biz 25 yıldır evcilik mi oynuyoruz yani?
Efendim korkmayın. Efendim korkmayın, korkmayın. Hiçbir şekilde korkmayın. Merak etmeyin. Biz bu yanlışı düzeltmek için buradayım ben zaten. Şimdi bizim nikah memuru arkadaşlarımız gelecek, yanlışı da düzeltecekler.
He.
Hiç merak etmeyin. Efendim çay da zahmet etmeyin. Görüyorum ki zaten zahmet de etmemişsiniz. Sağ olun. İyi günler efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İyi günler, iyi günler.
Sana çok pis taktım. Senden hoşlanmadım.
Bu da nasıl adam? Kendi kendine ağırlıyor ya. Allah Allah. Evet. Mehtap, biz evli olmadığımıza göre evlilik yıl dönümü de kutlanmaz. Öyle değil mi? Zaten bizim yılımız hiç dönmemiş. Hadi gel öpüşüp barışalım.
Bir dakika ya, bir dakika. Siz kim oluyorsunuz ya? Ben sizi tanımıyorum.
Kızım ne demek siz kim oluyorsunuz, ben sizi tanımıyorum.
Hop! Hayırdır birader? Bir mevzu mu var?
Ulan sen babana birader mi diyorsun? Ayarsız panda.
Bak, bak delikanlı. Bu kadın benim annem. Bundan uzak duracaksın.
Ne demek lan uzak duracaksın? Özbeöz karım o benim.
Hayır değil baba. Çünkü nikah yok, tamam mı? Şimdi senin bu saatte bir kadının evinde olman hiç doğru değil. Gider misin lütfen?
Yok artık. Daha neler? Fasulye sizin karnınızda değil, beyninizde gaz yaptı herhalde. Mehtap, ne oluyor ya? Bir şey söylesene şunlara. Adam bir yanlışlık olmuş, düzelteceğiz dedi.
Canım öyle her yanlışlık öyle kolay kolay düzelmiyor yalnız. Sen zaten beni kaçırdın. Ne bir isteme, ne bir söz, ne bir nişan. Her şey içimde kaldı senelerce benim. Öyle kolay kolay evlenemezsin. <laughs>
Dur nereye? Mehtap. Mehtap. Aa vallahi gitti ya. Ulan siz ananıza ne gaz veriyorsunuz? Hatalı üretimler.
Ya baba, şimdi var ya tam fırsatı. Fırsat bu fırsat baba. Şimdi ben gideceğim annemi konuşacağım, ikna edeceğim. Böyle güzel süsleyeceğim, gideceğim makyaj falan yapacağım. Ondan sonra getireceğim, sen de böyle çok romantik bir evlenme teklif edeceksin. Mutlu son, tamam?
İyi tamam hadi hadi.
Ay süper, hadi ben annemi hazırlıyorum.
Hadi git hazırlan gel. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Gel bakalım delikanlı. Seninle konuşacağız. Otur. Ben geleyim. Şimdi delikanlı söyle bakalım. Sen bu kızla ciddi düşünüyor musun? Düşünmüyor musun?
Vallahi şu an seni ayağımın altına almayı ciddi düşünüyorum İbrahim.
Hiç lafı değiştirmeyeceksin delikanlı. Ona göre. Bak, bizim ailemizin bir namusu var. Laf gelsin istemem. Bu işin artık bir adını koyun ona göre.
Ulan bu işin adını bırak, senin adını bile biz koyduk. Bu ne ya?
Hey hey hey. Easy boy. Burada soruları ben sorarım Şerif. Şimdi bak. <clears throat> Delikanlı, açık konuşacağım.
Lafımı hatırlarsam konuşacağım hemen.
Çok açık da konuşma insanlar.
Evet.
Ben de bir şakayla ortamı şey yapayım dedim.
Harika. Hep zor durumda kalıyorsun ya, ne olacak?
He ya.
Bir de buna karşı zor durumda kalıyorsun.
İşin kötüsü o.
Hep karşına böyle tuhaf tipleriyle bu çıkıyor.
Evet. Keşke normal biri çıksa. Daha az zor durumda kalırım yani.
Şimdi senin ciddi olman lazım. Adam karşında ne kadar ciddi, olay da ciddi.
Ben de.
Ama o, evet, ciddi ol ki aradaki o gülmelerin de anlam kazansın.
Lakayt biraz değil mi?
Tamam.
Hey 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 hey! Burada soruları ben sorarım delikanlı. Bak, bir evladın görevi annesi tarafından yetiştirilmek, büyütülmek, eğitilmek, öğretilmek ve nikah memuru zamanında hata yaptıysa onu yeniden vermektir. Anlaşıldı mı? <laughs> Nasıl kaldı? Şimdi söyle bakalım. Daha önce evlendin mi?
Evlendim sanıyordum ama evlenememişim.
Çetrefilli çıkışlar. Peki çocuk var mı?
Var iki tane, Allah kahretmesin.
Aa, olmaz. Ben annemi çocuklu bir adama vermem. Hiç kusura bakma.
Ama sen biraz daha şımarırsan ben sana burada depi veririm şimdi ha. Yeter lan, bu neymiş ya?
Gelin adayı hazır.
Vay, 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 vay Mehtap. Ya bu nedir? Bu nasıl bir güzelliktir ya? Kız, içeride kampanyam vardı. Ananızın eskisini verip yenisini mi aldınız? Ya bu ne güzelliktir Mehtap. Vallahi kanım kaynadı. Gel kız bir sarılalım, gel bir öpeyim seni ya.
Ay vallahi gözüm yükseklerde olsa sizi görmezdim.
Nasıl da şaka yapıyor. İyi tamam hadi. Oldu bu iş. Gel kız bir sarılayım.
Baba, daha nikahınız kıyılmadı. Ne oluyor ya? Bu ne lakaytlık?
Ulan bana bak. Nikah kıyılırsa ben de sana kıyacağım ha.
Baba abim haklı. Her şey öyle oldu bittiye getiremezsin. Her şey usulüne uygun olacak. Yani şimdi sıra kız istemede. Ailesinden yani bizden isteyeceksin kızı.
Oldu. Çocuklarım da karımı isteyeyim. Bu mu yani? Ya Mehtap sen bir şey söylesene şunlara ya.
Yani ne söyleyebilirim ki? Onlar benim ailem. Oğlum ne derse o. Ben şimdi gideyim kahve yapayım.
Hele bak yeni gelin nasıl da kırıtıyor ya. İyi tamam tamam haydi. Efendim sebebi ziyaretimiz belli. Ananızı babanız olarak istiyorum.
Efendim biz annemizi yolda bulmadık.
Erken mi geldim ya?
Çok erken geldi anneannesi.
Pardon, özür dilerim.
Ben şu kapıyı kapayım geleyim.
Kapı açık kalmış, kapat.
Bütün sürprizi kaçtı. Şimdi Sinem'i görünce ilk defa görmüş gibi oynamamız lazım.
Nasıl yapacağız işe bak.
<laughs>
Gördük de yani.
Evet.
Görmesek tamam.
Ama işte bu sahne büyüsü de böyle bir şey.
Tamam, ilk defa görmüş gibi yaparız.
Tamamını görmedik zaten, yarısını gördük.
Yarısı
Öyle bir ilk görmüş oynayacağım ki şaşıracaksın.
Tamam, bekliyorum.
Efendim, ananızı babanız olarak istiyorum.
Yani biz annemizi yolda bulmadık, tamam mı?
Bunu mu düşündün 2 saat?
Koç Yiğit ailesi olarak tanımadığımıza kız vermiyoruz.
Ulan sen o Koç Yiğit soyadını nereden aldın acaba? Tanışacakmışız.
Ha, tanıdığını iddia ediyorsun demek. Peki, madem tanıyorsun hadi. Mesela beni iki kelimeyle tanımla hadi.
Kaza kurşunu. Oldu mu? Tamam.
Bak geliyor nikah memuru. Vallahi vermem annemi bak ona göre. Adın neydi senin? Delikanlı.
Bilal, Bilal.
<laughs> Şimdi söyle bakalım. Ne iş yapıyorsun Bilal?
Vallahi şu an 2 tane evladıma kurulmakla meşgulüm. Ama aynı zamanda emekli olarak geçimimi sağlıyorum.
Emekli mi? Aa, skandal ya. Olmaz. Emekliye ben kız vermem, anne vermem. Hayatta hiç kusura bakma. Nasıl bizim yükümüzü taşıyacaksın? Nasıl alttan kalkacaksın? Nasıl yetiştireceksin şuncacık maaşı?
Öyle demeyin efendim. Ben o emekli maaşıyla 2 tane hain evlat bile yetiştiririm. Siz hiç merak etmeyin.
Evlenince nerede kalacaksınız? Evin var mı? Araban var mı? Ha? Bunu annemin üstüne yapacak mısın hiç? En önemlisi, evlenince çocukların harçlığına zam yapacak mısın? Bak bunu yaparsan hemen tamam deriz ikimiz de.
Oldu, bir de size maaş bağlayalım.
Aa, süper fikir. Bak bunu yap. Hemen tamam.
Tamam ulan. Tamam, o bütün dediklerinize tamam.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Kahveler de geldi. Al canım.
E hadi kahveleri içek de verin kızı, uzatmayın.
Mehtap! Mehtap!
Aa!
Mehtap!
Aa, şok!
Ha!
İnanmıyorum.
Yapma yavrum, yapma çocuğum. Bak sen de yaşlanırsın, kafan gider, şaşırırsın, çok utanırsın yavrum.
Anneanne.
Mehtap, yavrum, şimdi Face'te gördüm. Hemen koştur koştur geldim. Yavrum, sen
Hani hiç koştur koştur gelmedi.
Yalancı ha bu.
Evet, <laughs> gayet sayem. Demin erken girdi, şimdi de geç girdi.
Geç ki ya.
Koş.
Koştur koştur gel. Bu teyze nasıl koştur koştur gelirse öyle koştur koştur gel.
Koştur, koştur.
<laughs> Evet.
Tamam, koş.
Kahveleri veriyor.
E hadi kahveleri içek de verin artık şu kızı.
Mehtap! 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 Kuzum! Yavrum! Koştur koştur geldim.
Bağlamadım. Yavrum dur. Ay, ay öldüm ya. Yavrum, şimdi Face'te gördüm. İlişki durumunu ilişkim yok yapmışsın. Ne oldu yavrum? Yoksa bu yürüyen yer çekimi seni aldattı. Aldattın mı kızımı? Bunu da mı yapacaktın damat? Bunu da mı yapacaktın? Bunu da mı yapacaktın lan?
Yok anne, yok, yok can.
Utanmıyor musun? Bırakın şunu parçalayayım. Bırak utanmıyor musun? Ya çekil lan! Allah Allah!
Sakin ol ya.
Ya çekil şunu!
Bırakmayın. Bu ne oluyor?
Sahte. İkisinin atlaması da sahte.
Ya.
Burayı çok ciddi aksiyon yapmamız lazım. Deminden beri oturuyoruz çünkü. <laughs> Korkutma beni ama. Yani sonrasında devam edeceğiz.
Aldattın mı kızımı? Bunu da mı yapacaktın ha? Az suratlı. Bunu da mı yapacaktın ha? Ha, bunu da mı yapacaktın? Bunu da mı yapacaktın şuna? Gel, gel şuna, gel şuna, gel şuna, gel hadi gel. O hep şeydi gidi. Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Anneannene! Utanmıyor mu? Nasıl sevmediği gibi ya? Yakaladım! Yakaladım!
Tutun! Bırakmayın kızım, bırakmayın.
Yetti canıma, yetti. Hadi bir kadın.
O bütün skeç bozuldu ya.
Ne oldu? Ne oldu ki?
Daha ne olsun hocam işte.
Bütün skeç bozuldu.
Oradan döne döne düştük her yere.
Onun sizi halletmesi lazım. Niye tuş ettiniz kadın?
Ay bileydim altıma iş donumu giyerdim ben vallahi billahi. Yemin ediyorum böyle böyle gireceğim diye hazırlıksızım.
Haklısın.
Ay bilmiyordum.
<laughs> Şimdi bunu baştan alalım. Çantanı al. Daha aksiyonlu. Sen koltuğa uç. Mehtap sen kendini kolla. Kolla uç. Sen de kötü şeyler olsun.
Ya Kung Fu Panda var, söylesin işte.
Allah ne verdiyse.
Evet onu oraya... Sen çok direnme.
Değil mi?
Onun çünkü gelmesi lazım. Evet. Buyurun.
Ne yaptı?
Yeah!
Ne yaptı? Yoksa seni aldattı mı bu ha? Aldattın mı kızımı? Bunu da mı yapacaktın? Bunu da mı yapacaktın damat? Gel burada.
Gel, gel, gel.
Gel lan çek şuna.
Anneanne yapma lütfen anneanne.
Ne? Ne yapacaksın? Şuna. Lan bak sana çok mutlu oluyorum. Lan çekil şuna.
Hayır.
Şuradan çekil, çekil.
At onu aşağı.
Çekil. Ay çok
Bırakmayın. Şunu tutun Allah aşkına. Bu pekmezi yemiş yine kuvvetlenmiş, tutun şunu.
Bırak, bırak.
Anneciğim, anneciğim. Bak Bilal de beni şimdi ailemden isteyecekti.
Ne yapacaktın?
Ailemden isteyecekti.
Beni Bilal.
He.
Seni ailenden isteyecekti.
Ha.
Kafayı yemiş benim kızım. Ne yaptın? Klima neyin böyle tamir ederken kafasına düşürdün de salak mı ettin benim kızımı? Seni parçalayacağım. Parçalayacağım seni.
Anneanne öyle değil, bir saniye dur, bir saniye dinle ya. Bunların zamanında nikahını kıyan memur sahteymiş.
He.
Nikahları geçersiz sayılmış. Bir daha kıyılacak nikah. Biz de anne baba tekrar veriyoruz. <laughs>
Nikahları geçersiz mi?
Ha.
Allah! Allah, Allah, Allah! Demek nikahınız geçersiz. Şimdi elime düştün. Zamanında bu kızı kaçırırken senden intikam alacağımı biliyordum. Primat damat.
Mehtap. Mehtap çok korkuyorum. Bu anamdan emdiğim sütü proteinine kadar geri alacak ya.
Ay resmen imkansız aşkı yaşıyorum.
Mehtap. Mehtap'ım. Sen evet de bunların dediğinin hiçbir önemi yok. Kimse bizim aşkımızın önünde duramaz karıcığım.
Asla olmaz. Kızım canım nasıl? Sakın evet deme. Hatanın neresinden dönsen kârdır. Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş. Bu çok bariz bir şey.
Yeter lan! Herkes otursun yerine. Otur! Yeter maskaralık nedir ya? Allah'ın emri peygamberi kavliyle Mehtap'ı kendime istiyorum. Hadi verin bitsin bu iş.
Vallahi bir düşünmem lazım.
Lan!
Madem gençler birbirini görmüş, beğenmiş, o zaman bize de vermek.
Hayır, olmaz. Zamanında ne istedin ne bir şey yaptın. Ben o başlık parasını bu sefer alırım. Öyle çok da bir şey istemiyorum zaten. 3-5 tane Cumhuriyet altını, 15 tane tam altın, 8 tane o setler var böyle su yolu o şekilde. 10 karat yüzük istiyorum, pırlanta olsun. Bir de 10 bin likit fon.
Ulan bu nasıl başlık parası? Nükleer başlığa bu kadar istemiyorlar ya.
Ben bakarım tamam. Sen daha dur. Düğün isteyeceğim, arsa isteyeceğim, ev isteyeceğim. Geleceğim burada sizle yaşayacağım. Aranıza yatacağım. Gitmeyeceğim. O beynini seni böyle kaşıkla yiyeceğim. Sıyıra sıyıra böyle o beynin etini yiyeceğim hepsini.
Allah'ım cehennemin dibine depar atarak koşuyorum ya.
Efendim merhaba, Bilal Bey ve Mehtap Hanım siz misiniz?
He biziz buyurun.
Ben bir yanlışı düzeltmek için geldim de bugün sizin nikahınızla ilgili yapılan uyarı hatalı olmuş efendim. Sizin nikahınız yetkili bir memur tarafından kıyılmış olup geçerlidir.
<laughs> Şimdi hanımefendi, lütfen yanlışsam beni düzeltin.
Hı hı.
Biz hala evliyiz, öyle mi?
Evet efendim. Ha yok, zahmet etmeyin, çay istemiyorum. Teşekkürler. Aa, teşekkür ederim, ben geçerim. Sağ olun, gidiyorum. İyi günler.
Bunları Bakırköy'den mi yolluyorlar? Bu ne ya? Mehtap'ım, benim inci tanem, güzel karım. Bu vesileyle değerini bir kere daha anlamış oldum.
Yani ne yapak buna da şükür. Ben gideyim de çay koyayım bari.
Haydi. Kızım, arabulucu tavrını sevdim. Ama o işi yokuşa süren fikirlerin sana harçlık kesintisi olarak geri dönecek.
Ya. O zaman ben gideyim de part time çalışayım ya.
Çabuk ol kızım. Gelelim size valide hanım. 25 yıl önce olduğu gibi yine böyle avucunuzu diye yalarsınız.
Sevinince yine çok tipsizleştin. Sıfatına s**tım ki. Büyük bir şeyle gelmiştim. Bu işi burada çözecektim. Gene tek kazandı, gene tek.
Gelelim sana delikanlı. Peki şimdi seni benim elimden kim alacak ulan? Gel lan buraya.
Yeter artık. Ben büyüdüm artık. Ben iş kadını oldum. Kendi paramı kazanıyorum. Allah aşkına ya. Artık ben kendi evim olsun istiyorum ya. Kendi duvarlarım olsun istiyorum.
Kızım senden duvar esirgiyen mi var ya? Al bak bu evin bütün duvarları senin olsun. Hatta al aha bak bu duvara Mehtap Duvarı adını koyalım. Bunun adı Mehtap Duvarı olsun.
Ya yok babacığım.
Ya salak bu ya.